Yıllar geçse de üstünden, bu kalp seni unutur mu? Kader gibi istemeden, bu kalp seni unutur mu?
Eğitim aileyle başlar, öğretmenle devam eder. Bize her şeyin en güzelini öğrettiğiniz için size teşekkür ederim.
Bir hasretlik yüzün vardı, içinde bir hüzün vardı, söyleyecek sözün vardı.
Hakkınızı helal edin. Sizi çok seviyorum.
Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu?
Öğretmenim, sizi çok seviyorum ve sizin gibi bir öğretmenim olduğu için kendimi çok şanslı bir insan olarak görüyorum.
Kalbim seni unutur mu?
Öpüyorum.
Bir hasretlik yüzün vardı, içinde bir hüzün vardı, söyleyecek sözün vardı.
Kendinize çok iyi bakın ve şunu da söyleyeyim ki size her zaman seveceğime dair söz veriyorum. Öpüyorum.
Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu?
Elimden gelenin daha iyisini yapmam için, bana sürekli ilham verdiğiniz için size çok teşekkür ederim.
Anlamı yok tüm sözlerin,
Sizi asla unutmayacağım.
sensiz geçen gecelerin, yaşanacak senelerin.
Öğretmenim, bilir misin seni nasıl sevdiğimi?
Bu kalp seni unutur mu?
Sorsan bana nerede yerin, gösteririm ben kalbimi. Ana değil ana gibi, baba değil baba gibi.
Bambaşka bir halin vardı, fark etmeden beni sardı, benliğimi benden aldı.
Öğretmenim bende sevgin can içinde bir can gibi.
Unutur mu? Bambaşka bir halin vardı, fark etmeden beni sardı, benliğimi benden aldı.
Sevgili öğretmenim, hayatıma katkılarınız için çok teşekkür ederim.
Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu?
İyi ki benim öğretmenim olmuşsunuz.
Kalbim seni unutur mu?
Çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum.
Bana aşkı veren sendin, sonra alıp giden sendin.
Ben sizi asla unutmayacağım. Umarım siz de beni unutmazsınız.
Yollarımız ayrı derdi, bu kalp seni unutur mu?
En iyi öğretmenler kitaptan değil yürekten öğretir. Harika bir öğretmen olduğunuz için teşekkür ediyorum. Sizi çok seviyorum.
Oysa düşlerim başkaydı, birdenbire yarım kaldı. Yaşanacak çok şey vardı. Bu kalp seni unutur mu? Oysa düşlerim başkaydı, birdenbire yarım kaldı.
Öğretmenim, biz sizleri asla unutmayacağız. Siz de bizi unutmayın. Sizi seviyorum.
Yaşanacak çok şey vardı. Bu kalp seni unutur mu?
İyi ki öğretmenler hiç unutulmazmış.
Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu?
Ben de sizi unutmayacağım öğretmenim. Bize gösterdiğiniz sevgi, çaba ve emek için size çok teşekkür ederim.
Her gün akşam yastığımda yaşıyorum boşluğunda. Bu kalp seni unutur mu? Bambaşka bir halin vardı, fark etmeden beni sardı. Benliğimi
Cepte güler ayna gibi Ceplerine süngüler.
Kalp
Heh, aferin Yekta, aferin. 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 Öğret şu erkekler, aferin.
Bambaşka bir halin vardı, fark etmeden beni sardı, benliğimi benden aldı. Bu kalp seni unutur mu?
Öğretmenim, dünyaya gelenler büyüyor, biz de büyüyoruz.
Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu?
Sizden ayrılıyoruz, mezun oluyoruz. Sizi çok seviyorum, görüşürüz.
Sizlerle 4 yıldır büyüdüm. Sizi çok seviyorum. Size karşı bir kusurum olduysa sizden çok çok özür diliyorum. Ve sizi çok özleyeceğim.
Canım öğretmenim, bütün emeklerin için teşekkür ederim. Seni çok seviyorum.
Öğretmenim, siz benim en sevdiğim öğretmenlerimden birisiniz. Sizi çok ama çok seviyorum.
Kalbim nasıl çarpıyor? Hayatı bir tahtaya yazar mı?
Sizi çok seviyoruz. Sizden ayrılmak istemiyoruz.
Benim adım kaç harfmiş?
Keşke 5.
Bir yıl kaç gün edermiş?
sınıfta da karşımıza çıksanız. Çünkü siz bize her şeyi öğrettiniz.
Hepsini bilir benim öğretmenim.
2. sınıftan 4. sınıfa bize çok şeyler öğrettiniz.
Lay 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 la lay lay la la lay la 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 lay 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 lay.
Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Kuşlar nasıl uçuyor?
Öğretmenim sizi çok seviyorum. İyi ki yollarımız kesişmiş.
Her ağaç nasıl büyüyor? Kitaplar dolusu anlatır
4 yıl boyunca bize verdiğiniz emekler için teşekkür ederim.
Doğanın kalbi varmış, o da nefes alırmış.
İyi ki benim öğretmenimsiniz. Sizi çok seviyorum.
Hepsini bilir benim öğretmenim.
Okuldaki tüm başarım sizin emeğinizdir. Sizi tanıdığım için çok şanslıyım.
Lay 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 la la lay lay la la lay la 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 lay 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 lay
Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.
3.
lay lay. İyi insan olmayı, sonunda barışmayı, sabırla bıkmadan öğretirmiş.
Öğretmenim, bazen diyorum ki herkesin öğretmeni sizin gibi çok iyi biri olsa.
Annemin sıcağından, babamın kollarından, sana emanetim öğretmenim.
O öğretmen ilkokul, ortaokul, lise, üniversitedeki bütün bilgileri ve dersleri o öğretmen öğretse. Ama şimdi yeni okul, yeni öğretmenler, yeni arkadaşlar biraz tuhafıma gidecek ama zamanla alışacağım.
Belki oradaki öğretmenlerim de iyi biri olacak ama asla sizin bendeki yerinizi alamayacaklar. Hatta 3. sınıfa başlarken okula kayıt yaptırmaya gelmiştik. Erkek öğretmenim olacağını öğrendiğimde o kadar ağlamıştım ki meğersem boşuna ağlamışım. Çünkü benim hiç erkek öğretmenim olmadı. İyi ki bu sınıfa gelmişim. İyi ki sizleri tanımışım. Fakat buraya kadarmış. 4'te hatıran yeter.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Sizi hiçbir zaman unutmayacağım.
Canım öğretmenim, seni seviyorum. İyi ki seni tanımışım.
Öğretmenim, 4 yıl boyunca bana çok güzel şeyler öğrettiniz. Örnek oldunuz, öğretmenim olduğunuz için çok şanslıyım. Ömür boyu bütün söyledikleriniz aklımda kalacak. Sizi çok seviyorum.
Ben hiçbir şey bilmiyorum. 4 yıl boyunca sizin sayenizde her şeyi öğrendim. Canım öğretmenim, üstünüzde çok büyük emeğiniz var. Sizden ayrılacağım için çok üzülüyorum. Çok teşekkür ederim canım öğretmenim. Sizi çok seviyorum.
Canım öğretmenim, sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benim öğretmenimsiniz. Ellerinden öperim.
Sevginiz de kalbimde. Açtığınız gül hiçbir zaman solmayacak. Canım öğretmenim, sizi hiç unutmayacağım.
Öğretmenim, 4 yıl boyunca bize verdiğiniz emekler ve eğitimlerden dolayı size çok ama çok teşekkür ederim. Ellerinizden öperim.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Seneye bir de görüşürüz.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Sizi hiç unutmayacağım. Ben de öğretmen olacağım. Siz de beni unutmayın. Görüşürüz.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Sizden ayrılacağım için çok üzgünüm.
Canım öğretmenim, sizi çok seviyorum. Ve çocuğun en büyük şansı öğretmeniymiş. İyi ki benim öğretmenimsiniz. Sizi hiç unutmayacağım. Sizi çok özleyeceğim.
Sevgili öğretmenim, bizim için her şeye katlandınız. Sizi çok seviyorum. Teşekkürler.
Defter, kalem, silgi. Biz de okuduk herkes gibi. Tek bizde var sanki Hüseyin öğretmen gibi. Soğuk memleketimin sıcak insanı. İşte o sensin Hüseyin Yazıcı. Duruşunda, karakterinle mükemmelsin. 32 öğrencinin kalbindesin.